Niti Sanju'nun Pari'yi sevdiğini bildiği halde Sanju'yla evlenmek istiyor. Sanju Neti'ye Pari'ye olan duygularının değişmeyeceğini, Neti veya Pari arasında seçim yapması gerekirse, her zaman Pari'yi seçeceğini söyler. Neti, Sanju'ya Pari'yi sevdiğini bildiğini, bununla ilgili bir sorunu olmadığını, onu çok sevdiğinin farkında olduğunu ancak Pari hayatta olsaydı ona kendisinin en iyi seçim olduğunu kanıtlayacağını, ama ne yazık ki Pari hayatta olmadığını, bunu kanıtlayacak durumda olmadığını söyler. Sanju, ona hiçbir şey kanıtlamak zorunda olmadığını söyler. Neti, ona hayatında Pari'den daha iyi bir seçim olduğunu kanıtlamak istediğini söyler. Sanju, Neti'yi seçmek istemediğini, herkesin kendi tercihi olduğunu, onu kendisini sevmeye zorlayamayacağını söyler. Neti Sanju'ya, Pari'den daha güzel, daha eğitimli ve daha zeki olduğunu, neden Pari'yi kendisinin yerine seçtiğini sorar. Sanju, burada herhangi bir karşılaştırma yapmak istemediğini söyler. Neti Sanju'ya her konuda ondan daha iyi olduğunu, onun için en iyi seçim kendisine olduğunu söyler. Sanju, ona en iyi seçeneğe ihtiyacı olmadığını, onu olduğu gibi sevdiğini söyler. Neti ona neden Pari'yi kendisinden daha iyi olduğunu düşündüğünü sorar. Sanju Neti'ye sadece Pari'yi sevdiğini, Pari'nin her şeyini sevdiğini, onunla konuşmaktan mutlu olduğunu, konuştuktan sonra rahatladığını, onu her zaman görmek istediğini, ölümünden sonra doğru dürüst uyuyamadığını, herkesin önünde gülümsüyormuş gibi yaptığını, içindeki acıyı sadece kendisinin bildiğini söyler. Neti Sanju'ya, her şeyi anlayabileceğini, kendisini sevmeyebileceğini ama kendisi onu çok sevdiğini söyler. Sanju, ona karşı hiçbir duygusu olmadığını, bunu bildiğini söyler. Neti, onu sevdiğini, ona olan sevgisinin mutlu bir hayat sürmesi için yeterli olduğunu söyler. Sanju ona, hiçbir şeyi anlamadığını, onun için uygun bir eş olmadığını, onu asla seçmeyeceğini söyler. Neti Sanju'ya, Pari'nin öldüğünü, hayatındaki tek seçeneğin kendisi olduğunu söyler. Sanju bunu reddeder. Neti bunu duyunca şok olur. Bu sırada daima, Pari'ye tavsiyelerde bulunur Sanju ve Neti'den intikam almaya odaklanması gerektiğini, Sanju'nun kendisinin Pari olduğunu kanıtlamaya çalıştığını, belki de onu kıskandırmaya çalıştığını söyler. Pari ise ona Priyali olduğunu kanıtlayacağını, bu konuda kazanacağını ve Sanju'nun kazanmasına izin vermeyeceğini söyler. Bu sırada Sanju, Pari'nin 24 saat içinde gerçeği itiraf etmesi gerektiğini düşünür. Daha sonra Sukander, Sanju ile görüşür ve ona neden Neti ile evlenmeyi kabul ettiğini sorar. Sanju ona, düğünü iptal etmek isteyip istemediğini sorar ve ona vereceği her karara itaat edeceğini söyler.
Sukander Sanju'ya, Priyal'i kıskandırmak için mi Neeti ile evlenmeyi kabul ettiğini sorar. Sanju, bunun doğru olduğunu itiraf eder. Onun kendi Pari'si olduğuna inandığını gerçeği itiraf ettiğinde onunla evleneceğini söyler. Sukander Sanju'ya, kızını böyle kullanamayacağını Pari, kızı hayattayken de öldükten sonra da onun mutluluğunu elinden aldığını söyler. Sanju ona, Pari hakkında kötü konuşmasının ve kendisinin en kötü tarafını göreceğini, ona Neeti ile evlenmeyeceğini açıkça söylediğini, o sırada kalp krizi geçirdiğini, kendi mutluluğu için onu Neeti ile evlenmeye zorladığını, kendi mutluluğu için 3 kişinin hayatını mahvettiğini, bunu tekrar yapamayacağını gerçeği kendisine açıklamasını söyler. Daha sonra Parminder Sanju'ya neden bu konuda Neti'yi bilgilendirdiğini sorar. Sanju ona, Neti'yi zaten bilgilendirdiğini söyler. Sukander Neti'ye, Sanju'nun ona ihanet ettiğini söyleyerek Neti'yi kararını değiştirmeye ikna etmeye çalışır. Neti bunu kabul etmez ve Sanju'yu destekler. Sukander ona niyetini açıklar. Neti, Pari'ye yaptığı gibi Priyal'i de cennete göndereceğini, Sanju'yu kendisinden almaya çalışan herkesi öldüreceğini söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.